Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl oynayacağız. Facecam videom, evet. İlk video. Şu an yüzümü görüyorsunuz. Gece gece oynuyoruz. Bizim amacımız gece oynamak. Biz gececiyiz abi. Şimdi giriyorum oyuna. Oğlum nasıl büyütülüyor lan bu? Acık büyüteyim şöyle. O da küçül. Oynarken. Hı. Tamamdır. Oynayalım. Kamera burada. Hello. İnternet bok gibi, nasıl olacak bu? Bekliyoruz. Açılınca ben kaydı açarım. Kapatıyorum şimdi. Hemen açacağım galiba. Evet, Nulls Brawl hala açılmadı. Bu yüzden başka bir oyun oynamamız gerek. Ne oynamalıyız? Bence Super Bear Adventure oynayalım. Ya illa ters yap. Tamam. Havalar çok sıcak vallahi.
On my way
Bu arada biliyorum. Çirkinim bu arada harbi. Yalnız Koreli'ye benziyorum he. Harbi.
feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Neyse şimdi. Kaç altınım var lan?
Outfit made of diamonds, everything else cheap.
Heh, şöyle kalsın.
Making my investments, counting down, fall asleep.
Bu videodan sonra 2 saat Emirhan Kuruoğlu izleyeceğim.
Better on the mark, 10,000 watts, my power knock them down.
Evet. Al işte bu.
Looks like it's just like listen to my song, turn on the radio.
Neyse bari oyunu bitirelim tekrar. 11. bitirmeme gidelim.
I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat to another Grammys.
Bu arada şuradaki parkuru bir türlü yapamadım.
No pain, no gain, I just have the game, please.
Zor bayağı.
Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy.
Burası değil bu arada. Şurada var ya bir tane.
Got no time for no breaks. Busy printing money.
Göstereceğim şimdi size. Şuradan çıkalım. Bakın şuradaki düğmeye basınca bir parkur çıkıyor. O parkur çok zor işte. Vallahi gececilik zor iş ha. Büyük gün geliyor. Bir o şey geliyor falan filan. Gece, gece açlığı var. Üf. Bu çok kötü işte. Herkesi uyandırmadan gizli gizli buzdolabına gitmek falan filan. Arkadaki horuldama sesi ne diye sorarsanız kardeşim horluyor lakır lakır. 4 yaşında lan çocuk. Severim onu. Dur, sesi azıcık kısayım mı? Sesim şu an daha iyi geliyor olmalı.
Going round the world on a
İnşallah şarkı telif değildir lan.
croissant on the plate, silver plate.
Yoksa sıçarım harbi.
I can go anywhere. My life holiday, kerosene in the air, Heating up the snow valley, making you move like Michael.
Sizle hiç uğraşamayacağım. Gel.
That's how you make the sales.
Ulan nasıl sokama? Neyse be ya, umurumda değil. Ben giderim.
Running in town, swimming around, jumping on a turtle. Never injured, never wounded. I am unbreakable.
Hoppa.
I'm so strong, I'm so strong.
Geldik.
I'm never gonna die. So unreal, so unreal. Game over, retry. I never
Bu arada biraz tombiyim evet. Kardeşim de benden aldı bunu.
I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Tombiklerinden. Neyse. Zaten bu oyunu 10.000 kere oynadığım için artık oyunu ezbere biliyorum. Sadece birkaç tane çıkartma bulmadım, o kadar. 10 tane çıkartma buldum. 5 tanesini bulamadım hala. Arıyorum. Küçük evde. Bir de daha kovanda var işte. Kesin var ya bak. Kovanda bir yerde var. Burada bir yerde olması gerek bu arada. Bir şey diyeceğim. Şunun üstünde olabilir mi lan? Yok. Yok yani. Neyse. Bu arada yarın Nus Brawl videosu çekeceğim. Alperen de facetime videosu çekiyor. E ben niye çekmeyeyim dedim. Bunu Alperen'e söyleyeceğim. Onun kanalına abone olanlar zaten biliyor. Maybe. Sen ayıları sevmiyorsun. Bir dakika lan. Ayı arı. Sadece ortadaki harf değişiyor. What the? Neyse.
On my way, there's nothing feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Oyun çok zor lan.
Made of diamonds, everything else cheap.
Şaka şaka. Bebe oyunu la bu.
Making my investments, counting fall asleep.
Kardeşim bile oynuyor. Peki oyunu 80 TL yatırmam.
A bear on 10,000 watts, my power down.
Evet bu doğru, 80 TL yatırdım mol gibi. Lan gel buraya.
Looks like
Konuşurken kaçırdık elimizden.
to my song, turn on the radio.
Bu dırdılı.
I was great all along, you just didn't know.
Neyse şimdi gelir şuradan. Geliyor geliyor. Oğlum sanki suikast düzenliyoruz lan tırtıla.
I'm changing the beat to win all the Grammys. No pain, no gain, I just have the game, please.
Tamam bu gelecek şimdi şuradan dolanıp.
Out selling Kanye and Drake, not friends with my enemy. Got no time for no breaks, busy printing money.
İş bitti. Bu arada kamera tam şurada. Tam da yürüme tuşunun orada. Sürekli şöyle kapanıyor. O biraz zor. Ters çeviriyorum, bu oyun illa böyle oynanıyor yani bu tarafa doğru.
Bayağı alıştım ha YouTube'a. Yeni başladım ama düzenli video yayınlamaya çalışacağım. Yani 7 gün sonra video atışım. Ama ne yapayım yani. Çok sıkılıyorum her gün. Her gün 3'te kalkıyorum bu saatte yatıp. Gececiler böyle işte. Böyle bir dertleri var gececilerin.
On a Sunday, a croissant on the plane, now sail the plane.
Çok uykum gelir. Bu arada burada easter egg var. Şu asansörün altında ne var biliyor musunuz?
I can go anywhere, my life is a holiday.
Papyrus kafası var. Ben bunu çok eskiden fark etmiştim.
Speeding up the make show like Michael.
Neyse, burada bizim erkek kardeşimiz var.
That's how you make the sales.
Baron'un erkek kardeşi. Biz Baron'ız.
Everything I do viral, million views like I'm a bear.
Oyunda.
Running in town, swimming around, jumping on a turtle.
İsmi biz seçmedik bu arada. Herkesin ismi aynı burada. Tüm oynayan.
Never injured, never wounded, I am unbreakable.
Orada sizin oynamanızı tavsiye ederim.
I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die.
Kraliçe geldi. Zaten bu çerezlik ya.
So unreal, so unreal, game over, retry.
Direktman şöyle gitsek.
I never climbed a ladder, yeah, I was born a leader.
Direktman bak. Lan can alalım da.
I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Azıcık. Aha orada ya. Bunun yaptığı hadsizlik. Lan nereden biliyor oraya gideceğimi? Ha, orayı kıracağız şimdi ama. Bu arada Alperen'le facecam'li videolar gelsin istiyorsanız like atıp abone olun. Evet, büyük lan. Heh, tamamdır. Bu arada çok sıcak yanmıyoruz. Kurbağa. Kurbağaları takıyorum bu arada. Şika değil, kurbağaları. Leri lavri. Neyse. Şimdi ne yapacaktık lan? Şuraya gidecektik. Bak şu ama şuraya gitmek. Ama ondan önce şuraya gideceğiz. Neresi o? Şöyle bir bakalım. Şuradan mı gidiyorduk oraya?
On my way there's losses, feel like I'm free falling.
Şöyle bir dolaşalım kovanda.
Unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Bak şuradan. Heh, şuraya doğru.
A bit made of diamonds, yeah, everything else cheap.
Gidelim bakalım. Ay kanalını şöyle alabilirim.
Making my investments, counting those to fall asleep.
Evet. Hello.
A bear on the mic, over 10,000 watts. My power knocks them down, looks like it.
Bir şey diyeceğim. Ben Alperen'i 10 yaşındaki kuruya benzetiyorum ya.
Listen to my song, turn on the radio.
Gerçekten he. O da özenle şu an çekiyor videolarını.
I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat to Win all the Grammys, no pain, no gain, not to stop Selling Kanye and Drake, not friends with my enemy.
Hadi bakalım. Kır şurayı. Bu arada artık facecam'li videolar çekmeye başlayacağım yani. Lan.
Got no time for no break, busy printing money.
Küçücük boyu var, türlü türlü huyu var. He, düşeceğim sandınız değil mi? Ne yapıyorsun orada? 2 saat sokmanı bekliyorum ben seni. Neyse hadi şuraları kıracağız direkt. Bak o 2 saat öyle zıplarken burada kıracağız da düştük. Lan yeter bir düşme lan. Normalde hiç düşmeyen biri. Tamam bir canı gitti bunun. Dur birkaç bundan da. Bence onu bu deliğe itebilirim. Ah dersin. Ya senin o kernel'ı nasıl çalarım sen? Zaten bunu çalmışsın bir tane ayıdan.
On the plane, leave it now, silver plate.
Sen onunla konuştun mu?
I can go anywhere, my life is a holiday.
Abi sıçtık. Sıçtık. Çok güzel.
Rushing in the air, feeling up the snow valley, making you move like Michael.
Bir canla ben bunu nasıl alt ederim? Tamam.
That's how you make the sales.
Vurdum.
Everything I do is viral, million views like I'm a bear.
Tamam. Bu mor balığı yersem ölürüm.
Running in town, swimming around, jumping on the turtle. Never injured, never wounded, I am unbreakable.
Tamam. Lan nasıl?
I'm so strong, I'm so strong.
En baştan.
Never gonna die. So unreal, so unreal.
Kır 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 kır.
Game over, retry. I never climbed the ladder. Yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Az önce tabletten yemek kokusu geldi. Sıçacaktım az kalsın.
Stay stop, stay stop. I'll do it again.
Kernel'ı bırak lan yiyorsa şerefsiz. Lan gelmesene. Al bakayım sen onu. Tamamdır. Bu mor topu şimdi göndereceğiz ve bitecek. Tamamdır. İşimiz bitti. Bitirdik oyunu. Tamamdır. Hadi bay bay. Bitirdik. 11 dakika olmuş video ya. Sıkıntı yok. Zaten amaç oyunu bitirmekti. Ben de yaptım. Acaba kaç dakikada bitirdik merak ediyorum. 11 dakikada bitirdik işte, abartma be. Burada Kraliçe Beatrice var. Ama boktan bir şey yani, böyle çirkef.
Falling unless I'm in a dream.
Kraliçe yani. Benim tacıma bak. Bir de şunun tacına bak.
My adrenaline made of diamonds.
Bu ne? Neyse. Siz bunları oynayıp yapın.
Everything else cheap, making my investments.
Şimdi verme.
Fall asleep.
2 saat burayı böyle geziyorum.
A bear on the mic, got a tent.
kere daha söyleyeyim.
Thousand watts, my power, knock you down.
Canlı yayında sorundan kaynaklı.
Looks like it's a strike.
Neyse, ben size burayı göstermek istemiyorum.
Listen to my song, turn on the radio.
Zaten burada falan var.
I was great all along, you just didn't know.
Var. Burası bittiği an
Changing the beat to win all the Grammys.
özel teşekkürlerimiz.
No pain, no gain.
Neyse gidelim.
I just have the gain, please.
Ben burada altın kazandık.
Outselling Kanye and Drake.
Teşekkür etmiyorum.
Not friends with my enemy.
%100.
Got no time for no breaks. Too busy printing money.
4.
Stay strong, I'll do it again.
Geçiyor. Görmek. Lan Ali Coşkun.
Stay strong, I'll do it again.
Lan bu Türk değil mi lan?
Stay strong, I'll do it again.
Ali. Türk iş. As bayrakları as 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 as. Desire ve Özgür yapmış Türk dilini burada. Desire ve Özgür olmasaydı biz sıçardık. Oyunumuz Türkçe olurdu. Neyse. Oynadığınız için teşekkürler. Her yerde video çekeriz. Son 2 dakika, yoksa YouTube'a yükleyemiyorum videoyu. Evet, burayı tahtayla kapamışlar. Kamera biraz gecikmeli ya. Gözümü kırpıyorum. Gözümün kapalı olduğunu görüyorum. Neyse. Burada Kapitelos var.
On a Sunday, grass on the now silver play.
Şunun fıkrası en boktan fıkra. Nerede lan?
I can go anywhere, my life is a holiday.
Yağmur yağarken bir kaplumbağa nereye gider? Kabukçuya.
Kerosene in the air, heating up the snow valley, making you move like Michael.
Büyük bir başarı ödülü.
That's how you make sales. Everything I do's viral, million views like I'm a bear. Running in town, swimming around, jumping on a turtle.
Kabuklu telefonumu gördün mü?
Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die. So unreal, so unreal, game over, retry.
Elinde ya kabuklu telefonun. Sen ne yapıyorsun? Burası Kaplumbağa köyünün şey değil mi ya?
I never climbed the ladder, yeah, I was born a leader.
Haritası.
I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Neyse çıkalım. Bir dahaki video Granny oynayacağım ya. Ama pratikte çok götüm yani. Bir keresinde Emirhan Kure bir kere aşağıdaki şeyi kör etme bug'ı yapmıştı ya. Ben o bug'ı yaptım bu arada. O bug çalışıyor. Siz de deneyebilirsiniz yani. Telefon alt katta orada duruyor. Ama oradaki şeyi sakın almayı unutmayın. İlk oraya çıkıp orada bir tane kasa var. Onu açınca yapın. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Yakında böyle videoların devamı gelecek. Durun. Kendime hemen güzel bir yer bulmam gerek. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.